Hükümet ne yapıyor? Bu yaraları sarmak için ne yapıyor? Bu vatandaşlarımız dişinden, tırnağından biriktirmiş bir ev almış. Yıllarca borçlanmış o evini alabilmek için. Birçok vatandaşımız böyle. Ve şimdi evlerini kaybettiler. Hükümet bu evler için bir milyon beş yüz yetmiş beş bin bedelle ihale açtığını söylüyor. Peki bakalım, beraber bakalım. bir milyon beş yüz yetmiş bin lira. Hükümet bir milyon beş yüz yetmiş beş bin bedelle evlerin yapılacağını bu şekilde ihale ettiğini söylüyor. Bakalım, hesaplayalım. Ne yapacak, nasıl olacakmış? bir milyon beş yüz yetmiş beş bin lira olan bedelin yarısını devlet hibe edecekmiş. Lütuf, lütufta bulunuyor. Peki diğer yarısı nasıl olacak? Diğer yarısını da vatandaşlar yirmi yıl borçlandırılacak. yirmi yıl borçlandırılarak bu para ödenecek. Peki ben ne diyorum? Diyorum ki bu vatandaş zaten yıllarca borçlanmış bir ev almış. Sen bu vatandaşı tekrar yirmi yıl borçlandırıp ev sahibi yapacaksın. Peki Genel Başkanımız ne diyor? Genel Başkanımız diyor ki devlet sorumluluğunu yerine getirmeli ve evleri bedelsiz vermelidir diyor. Mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bugün hesaplayalım. Bayındırlığın rapor şeyinde belli, kayıtlarında var. Herkes açıp görebilir. Bugün verilecek olan ev yüz beş metrekare evin bedeli altı yüz otuz beş bin lira. Peki ihale edilen bedel ne kadar? bir milyon beş yüz yetmiş beş bin lira. Yine ranta ve rantçıya peşkeş çekiliyor. Benim önerim var. Açık ve net bir öneride bulunmak istiyorum. Diyorum ki bir milyon beş yüz yetmiş beş bin liranın yarısı ne yapar? Bunu hibe ediyorsun. Yarısı ne yapar? Ee, yedi yüz küsür bin lira yapar. yedi yüz seksen bin lira civarında yapar. Ver vatandaşa yedi yüz seksen bin lirayı. Vatandaş evini kendi yapsın. Evin maliyeti açık. altı yüz otuz beş bin lira. yüz beş metrekare evin. Buyurun siz verin. yedi yüz seksen bin lirayı vatandaşa verin. Vatandaş evini kendisi yapsın. Ve daha da iyisini yapar. Daha da iyi şartlarda yapar. Bu, bu kadar hesap açık ve nettir. Madem bunun yarısını hibe ediyorsun, bir milyon beş yüz yetmiş beşin yarısı yaklaşık sekiz yüz bin lira civarında ediyor. yedi yüz seksen bin lira.
Kardeşim yedi yüz seksen bin lirayı vatandaşa ver. Vatandaş bu evini yapar. Çünkü yine devletin kendi bayındırlık, bak resmi gazetede Bayındırlığın açıkladığı rakamlara göre bir köy evinin maliyeti altı yüz otuz beş bin lira yüz metrekare. yedi yüz olsun ya. Vatandaş bunu yapabilir.
Aynen doğru.
Yanlış mı?
Doğru. Çok doğru.
Yani bu saatten sonra borçlanmanız doğru mu?
Çünkü arsa kendimize ait.
Vallahi doğru da
Tabii.
Ondan sonra şeyimiz kendimize ait olduğu için daha onu ucuz mal, mal edebiliriz yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen aynen öyle. Hesap net.
Aynen.
Bak hesap net.
Evet.
Yine bunlar her zamanki gibi kandırıyorlar. Genel Başkanımız diyor ki ben vatandaşa evini bedava vereceğim diyor. Çünkü devlet olmanın gereği budur. Devlet olmanın sorumluluğu budur.
bize ağacından yaparsak daha sağlıklı oluyor. Bak bu köy, köy içinde ölü yok.
Ya yerin var.
Maraş'ta, Maraş'ta ölümüz
Yerimiz var,
Yerin
oluyor.
arsamız var.
var,
Ağacımız da var.
Ağacımız da var.
arsan var. Arsa bedelin
Arsamız.
Ağacımız da var.
yok.
Evet.
Ağaç da.
Arsa arsa bedelin yok.
Tamam.
Evet.
Yok.
İmar bedelimiz yok.
Ağacını yapar.
İmarımız var.
Ya sen onu beş yüze de mal edersin evine ya.
Evet.
Otururuz beş yüze de mal edersin.
Aynen öyle. Biz kendi imkanlarımızla.
Niye yirmi yılda borçlanasın?
İshak Bey de bilir başkanımız.
He.
O, o bizim bizim memleketin şeyi.
Ağacımız da var. Evimiz uçtu, ağacımız da var.
Şimdi hükümet diyor ki, hükümet diyor ki bu evini kaybedenlere ben diyor size diyor bir milyon beş yüz yetmiş beş bin liraya ev vereceğim diyor, yaptıracağım diyor.
Allah razı olsun.
Bunun diyor yarısını ben hibe edeceğim diyor. bir milyon beş yüz yetmiş beşin yarısını ben vereceğim diyor. Geri kalanını da diyor sen diyor yirmi yıl, iki yıl ödemesiz on sekiz yılda ödeyeceksin. Sen bu evini kaç yılda yaptın? Dişinden, tırnağında çalışarak bu evini kaç yılda?
Ben yaptırmadım. Babam yaptırdı rahmetli işte.
Babandan kaldı.
Ha, babamdan kaldı. Biz de oturuyorduk yani.
Şimdi peki şöyle olsa nasıl olur? Şöyle, şöyle olsa devlet diyor ki ben diyor sana diyor bir milyon beş yüz yetmiş bin, yetmiş beş milyon yarısını hibe edeceğim diyor. Geri yarısını da borçlanacaksın diyor. Biz de diyoruz ki vatandaşa diyoruz hiç hibe etme.
Evet.
Tamam, o hibe edeceğim parayı vatandaşa ver. Ne kadar ediyor bir milyon bir milyon beş yüz yetmiş beşin yarısı? Yaklaşık yedi yüz elli yedi yüz seksen civarında ediyor. yedi yüz seksen bin lirayı sana verse evini yapabilir misin, yapamaz mısın?
Aynen, aynen. Bana müsaade etsin, ben kaderimi yaparım ya. Bana para da vermesin, müsaade etsin. Müsaade etsin, benim yüz elli iki metrekare yerim var.
Evet.
Daha şurada bak şu kavşak. Ben evimi de yaparım.
Ama işte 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 dayı sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha. Yok oraya da müsaade etmiyorlar.
Sana sana bak sana o hibe edeceği parayı size versin. Siz çok rahat evinizi yaparsınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Yaparsınız, Aynen. Yaparız tabii.